Noktatatlar lezzetli yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarhana çorbası pişireceğiz. Tarhananın nasıl yapıldığını, nasıl kurutulduğunu diğer videomda anlatmıştım. Kendi yaptığım ev yapımı tarhanadan bugün çok güzel bir çorba yapacağız. Bol vitaminli, bol mineralli bu güzel tarhananın yapım aşamalarını dilerseniz diğer videomdan takip edebilirsiniz. Tarhanayı hazırladıktan sonra benimki gibi bez bir kesede saklayın. Bu şekilde nem almasını, bozulmasını önlemiş olursunuz. Şimdi lezzetli bir tarhana çorbası için neler gerekli onlara bakalım. Öncelikle tepeleme iki çorba kaşığı tarhanayı akşamdan veya birkaç saat öncesinden ılık suda ıslatın. Aceleniz varsa tarhanayı hemen ıslattıktan sonra blenderdan geçirebilirsiniz. Eskiden annelerimiz akşamdan tarhanayı ıslatırdı. Ben birkaç saat önceden tarhanayı ıslattıktan sonra çorbayı pişirmeye başladım. Diğer tarafta tarhananın diğer malzemelerini hazırladım. Malzeme listesi: iki çorba kaşığı tepeleme tarhana, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir su bardağı tavuk suyu, nane, karabiber, pul biber, tuz. Tavuk suyunuz yoksa bu tarhanayı tavuk suyu olmadan da yapabilirsiniz. Derin bir tencerenin içine iki diş sarımsağı ince ince doğrayalım. Üzerine sıvı yağ ve tereyağını koyalım. Tencereyi ocağın üzerine alıp kısık ateşte pişirelim. Sarımsaklar yumuşayınca içine bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası ilave edin. Biber salçası ve domates salçasını bir müddet yağda çevirerek pişirin. Ardından bir su bardağı suyla ıslattığımız tarhanayı tencerenin içine ilave edin. Tarhanayı ilave etmeden önce çırpma teliyle çırpın. Daha sonra tencerenin içine çırpma teliyle çırparak ilave edin. Üzerine üç su bardağı su daha ilave edin. Benim su bardağı diye kullandığım bardak biraz daha su bardağından büyükçene bir bardak. Eğer küçük su bardağı kullanıyorsanız altı su bardağı ilave edebilirsiniz. Daha sonra tarhananın altını biraz daha açıp karıştıra karıştıra pişirelim. Çırpma teliyle tarhanayı sürekli karıştırmayı unutmayın. Eğer karıştırmazsanız tarhananız topak topak olacaktır. En son olarak da üzerine nane, pul biberi, karabiber ve tuz ilave edin.
Vermiş olduğum ölçüler tam kıvamında ölçülerdir. Tarhanayı pişirdikten sonra kıvamına bakın. Çok duru veyahut da çok katı geldiyse damak tadınıza göre tarhananın veya suyun miktarını artırın. Bazılarımız çorbaları çok yoğun kıvamlı veya sulu sever. Baharatlarını da ilave ettikten sonra çırpma teliyle tekrar karıştırmaya devam edin. Pişirme sırasında üzerinde köpüklenmeler olabilir. Tarhana piştikten sonra bu köpükler kaybolacaktır. Tarhana kaynayıp göz göz olunca ocağın altını kapatın. Tarhana çorbamız hazır. Şimdi servis yapalım. Pişen tarhana çorbasını kepçe yardımıyla derin bir kaseye alalım. En son üzerine nane ekleyip servis yapalım. Tarhana çorbasını özellikle kış aylarında haftada bir iki kez pişirmenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Bol sağlıklı günler dilerim. Noktatatlar lezzetli yemeklere abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.